T L Bitcoin ifadesini kullandık, arada geçti. Bitcoin, e, o millet merak ediyordur. Hocam ne diyor Bitcoin'e? Caiz diyor mu?
Yok, ben ben o o iş şu anda benim e, ne olumlu ne olumsuz, ne haram ne halal. Ben bu konuyu hazmedecek, henüz hazmetmiş durumda değilim. Benim işaret etmediğim nokta, etmediğim nokta, ulan buna haram diyenler bizim paraya nasıl halal, buna haram diyenler bizim Türk lirasına nasıl halal diyorlar.
Evet. Evet.
Benim işaret etmek istediğim bu.
Ya evet, çok da fark görmüyorum diyorsunuz benim anladığım.
Yok, şeyde bu faizli kredilerin arkasında hiçbir şey yok ki.
Ya burada belki hani siz daha iyi biliyorsunuz hocam İslam şeyini, iktisadını. Çünkü İslam'da para dediğimiz şey muşahhas olmalı. Bizzat ele alınabilir, dokunulabilir ve bir karşılığı olmalı şeklinde.
Ya efendim değişebilir.
Bitcoin dijital para ve yok öyle bir şey.
Yani hayat şey devre ya aslında birbirimizi kaydi para nedir? Bankaların ürettiği kaydi para tamamen işlemdir ya. Başka hiçbir temeli yok ki.
Çünkü Bitcoin çok riskli deniyor ve şu anda çok dolandırıcılık başladı deniyor.
Baba kardeşim yahu öteki bu kağıt para düzeniyle milletin anası ağlatılıyor.
Evet.
O da bir vaka.
Ama İs- İslam dünyası şu anda e, bir konuda ittifak etmiş değil anladığım kadarıyla.
Ya kardeşim İslam, bakın İslam dünyası borca dayalı para sistemi ve faiz üzerine tavır koyamadığı, dışlayamadığı sürece parasını da oluşturamaz.
Ve devlet kontrolü derken yani kayıpların devlet tarafından karşılanma teminatı gibi bir e, düzenleme yapılmadığı sürece e, kumar gibi çok risk taşıdığından ve insanların e, intiharına kadar yol açtığından, geçen gün bir İslam Memiş var meşhur bu işlerde uzman. O onunla telefonla görüşüyordum. Dedi yani bunu mutlaka şey yapın. Ben de sizin vasıtanızla ilk olarak bunu gündeme getirdiniz. Yani kaç tane intihar saydı?
Evet.
Ee, kendini vuran, çocuğunu vuran, karısını vuran. Ee, yani bu artık e, kesinlikle bir kumar gibi e, insanların intiharına e, sebebiyet e, veren duruma geldiği için e, arkasında da işte efendim bir devlet e, teminatı güvencesi gibi de bir durum şu anda da söz konusu olmadığı için hayali işlemlere dönmüş. E, ondan dolayı fetva verilmiyor. Caiz değil diye deniyor. Yani fıkıh kurulu caiz değil diyor İsmail'e.
Evet. Ee,
Hani şimdi bir adam oradan bir para kazandı, ona da hani aynıyla müşahhas olarak haramdır, hınzır eti gibi, onu da özel olarak bir şey demiyorsun ama kurumsal olarak bu muamele caiz değil.
Evet. Peki yani yarın diyelim ki devlet bunu bir işlem olarak tanıdı. Bir...
E şimdi mecbur olur zaten. Diyorlar ki beş on seneye herkes geçecek, devletler mecbur olacak bilmem ne. Öyle bir durum olursa tabii o zaman e, teminatı da ona göre olacağından yani bir muhatap e, bul, bulman gerekiyor o zaman. Bir muhatabın olacağından. E şimdi sen mahkemeye versen mahkeme veremiyorsun.
Evet.
Yani onun için caiz değil. Öyle bir şey olsa e, tabii ki para birimi olarak yani altın gümüş kullanmıyor ki işte e, kağıt parayla onun da bir farkı yok. Çünkü sembol. Esas para değil. E, sembol olduğuna göre mühim olan burada e, emanı güveni olmasıdır. O da şu anda sağlanmamıştır. Ondan caiz değil deniyor.
Paradan para kazanmadan çıkıyor. Şimdi bir ürün üretmenin bir sınırı var. Sınırsız araba üretmeniz mümkün değil. Sınırsız uçak üretmeniz mümkün değil. Ama sınırsız para ticareti yapabilirsiniz. O yüzden İslam'da paranın para olarak alınıp satılması kesinlikle yasaklanmıştır. Peki Müslümanlar bunu nasıl çare bulmuşlar? Müslümanlar bunu nakit vakıflarıyla çare bulmuşlar. Kanuni döneminde nakit vakıfları çok tartışılmış. Ebu Suud'la Sofyalı Bali Efendisi'ne büyük tartışmalar olmuş Bali Efendi arasında. Bali Efendi diyor ki eğer nakit vakıflarını kabul etmezsek, kabul etmezseniz, kabul etmezsek Müslümanlar olarak
Nakit vakıfları, vakıfları bugünkü bankanın
bugünkü faizsiz finans kuruluşlarının temeli. Hmm. Diyor ki burada çarşılar boşalır, camiler kapanır, dergahlar harap olur diyor. Yani para bir mal değildir, kesinlikle alınıp satılamaz.
parayla mal alınabilir.
Parayla mal alınır, ticaret yapılır, evet. Ticareti kolaylaştıran bir araçtır. Ürünün kendisi değildir. İslam bu konuda çok hassastır, çok dik şeydir, katı kesin hükümleri vardır. İşte Bakara suresinde çok şey olur. Biz de finans kurumlarında çalışırken benim bir on sene finansçılığım da var. Finans şeyini tanıyorum. İlk defa bu kuruluşların Türkiye'ye gelmesinde e, katkılarımız oldu. E, orada da çok tartışılan konu buydu. Temeli bu. Para ticareti yok. Para ticareti İslam'da yasak. Biz de her halükarda para ticaretinin önüne geçemezsek krizlerin önüne geçmemiz mümkün değil. Dünyadaki bütün krizler açgözlülükten ve para ticaretinden kaynaklanıyor.
Ya bugün Bitcoin çünkü parayla alınıp satılamıyor.
Par- parayla alıp satıyorsun, yani para ticaretidir. Bir nevi kumardır. Eğlence, yani kolay kazanç. Kolay kazanç peşinde kim koşuyorsa bedelini çok ağır öder. Bunun finansta yüzlerce kitap var bu konuda. Şu anda beş on tanesini sıralayabiliriz. İş Bankası'ndan çıkmış çok sayıda bu finansal krizler kitabı vardır. Bir dönem işte e, Hollanda'da lale krizi yaşanmış, Fransa'da, İngiltere'de arsa krizi yaşanmış, bankacılık krizi. Bankacılık tarihi kriz tarihidir.
Yani hem İslami açıdan diyorsunuz hem de iktisadi açıdan.
Açıdan en büyük felaket, en büyük kriz kaynağı para ticaretidir.
Peki bunu niye devreye soktular? Kim bunu?
Bu işte insanların açgözlülüğü.
Kolay para kazanmanın bir yolu. Kolay para kazanma peşinde koşanlar e, bu tür tuzaklar her zaman işte bir tuzak, kolay para kazanma tuzağı. Oysa bizim kültürümüzde hani deminden beri hep vurguladığımız gibi elinin emeği, gözünün nuru, alnının teri. Hiç kimse üretmediği bir şeyi tüketmemelidir. Bugün sorunların kaynağında üretmeden tüketme vardır. Kolay yoldan zengin olma vardır. Başkalarının kaynağına el koyma yarışı vardır. Ve bütün krizler bu açgözlülükten kaynaklanıyor. İşte açgözlülüğün önüne geçmediğimiz sürece krizlerin önüne hiçbir gücün geçmesi mümkün değildir.
Burada e, ya İslam devleti olsa buna müsaade etmez diyorsun.
Kesinlikle, kesinlikle yani İslam devleti bankayı da müsaade etmez, para ticaretine müsaade etmez. Paradan para kazanmanın yolunu kesinlikle keser. Paradan para kazanmak değil, bir ürün üreterek, bir hizmet üreterek kazanmak önemlidir.
Aslında hocam bu, bu riskler varsa İslam devleti olması gerekmiyor. Yani bugünkü normal bir medeni devletin de bu risklere kapı aramaması gerekiyor.
Tabii, tabii, ta, tabii, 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 tabii.